Selam arkadaşlar. Herkesin yaptığı o BİM alışverişini ben de yaptım ve size şimdi tek tek neler aldığımı göstereceğim. Siz görüyorsunuz ama tek tek yine de göstereyim yani. Eksik kalmayayım ben de. Bu iki tane fosforlu kalemi aldık. Bunlar aldığım zaman güzel olmayacağını düşünmüştüm ama eve gelip denediğimde o kadar güzel ki ikisi de simli. Diğer renklerini de bulursam hemen alacağım. Şöyle bir kalem setimiz var. Bu kalem setinden çok umutluydum ama maalesef ki bu kalemin yeşil rengi yazmıyor ama çok güzel. Yedek olarak alabilirsiniz. Bence yazmama ihtimaline karşı. Ben yazmayacağını düşünmüştüm aslında ama nedense yedeğini almamışım. Şöyle fosforlu kalem. Bir tane yani fosforlu kalem ikisi de. İki ucu da farklı. Bir tarafı da şöyle ince ve ikisi de çok güzel yazıyor. Bu yıl bol bol test çözeceğimiz için hepsini tiklemek için bence çok tatlı olacak bunları kullanmak. Sonra şöyle bir kalem seti aldık. Bu kalem setinden aslında bende vardı. Şöyle bir ucu var. Normal kalem ucu ama çok yumuşak yazıyor. Ben çok seviyorum. O yüzden tekrardan bunlardan aldık. Sonra iki tane çok tatlı kalemimiz var. Bakın pembe ve morunu aldık. Bunlar da böyle çok rengi belli olmuyor ama. Şöyle bir kalemimiz var. Etiketini bile <laughs> çıkarmamışım. Bu kalemde sırf sarı olduğu için aldım ve üzerinde papatya var. Yani sarı şeylere karşı zaafım var. O yüzden bunu almasam olmazdı. Bu artık yani almayan yok. Diğer şeyleri herkes almamış ama bunu herkes almış. Çünkü arkadaşlar o kadar güzel yazıyor ki. Simli yine bu da. Ve pastel renklerini ben çok beğendim. Pastel renkler olduğu için aldım. Defterleri göstereyim. Yine de sarı. Sarı gördüğünüzde aklınıza ben geleyim artık. O kadar güzel ki bakın bu noktalı defter. Ben de zaten en çok kullanmayı sevdiğim defter çeşitlerinden bir tanesi noktalı defterler. O yüzden sarı olduğu için de minyon olduğu için de üstünde direkt aldım. Çünkü bunu böyle koyacağım. Videoda bence çok güzel bir renk cümbüşü oluşturacak. Son bir defterimiz de bu. Bu defteri kardeşim aldı. Güzel ama kapağı konusunda çok fazla kapak çeşidi vardı ve o kadar güzeller vardı ki neden bunu seçtiğini bilmiyorum yani. Bu da böyle tatlı bir defter. Ve alışverişin en güzel kısmına geliyorum. O da tabii ki de stickerlar. Arkadaşlar ben sticker hastası bir insanım. Bakın bir sürü sticker vardı ve benim en güzel bulabildiklerim bunlardı. Böyle bir tane kalpli var. Bu kalpli en sevdiğim, böyle yansımalı. Şöyle bir tane köpekli var. Sonra böyle mektuplara yapıştırılan damga şeklinde olanlar var. Bunlar çok güzel. Ve bir de böyle kedili olanı var. Hepsi aşırı güzel. Böyle bir sürü aldım. Benim alışverişim bu kadardı arkadaşlar. Almak istediğim daha insanlardan gördüğüm bir sürü şey var. Eğer onları da alırsam part 2'sini de çekeriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bye.